Allah kurtarsın kardeşim.
Tamam. Hadi bakalım. Konsi hareketli emot atsana biraz. Bir de ses falan at. Geri iade ederim sonra. Çalışıyorum, bir bakayım onlara. Müsaitsen tabii.
What the hell is that light?
Hay Ahmet'ini. Korkudan çıkarılan yaratığın ağzında bulunan siyah tükürüğü toplayıp şişeye koyduk. Ben ve maddenin kokusu olan diğer herkes kalp çarpıntısı ve artan bir korku hissi yaşadı. Bazıları renk değiştirip gibi garip görsel algıda bozulmuş. Tamam. Bunu reddet. Arkana dönme.
Kemiklere çık.
Run. Now, go!
Ölmemiş lan bu da. Başta bu karanlığın içine çektikleri kız değil mi bu?
Creature has powerful claws and fangs formed from hardened, unidentifiable tissue.
Bunun yanındaki.
Two of the incisors appear grossly malformed and discolored, oddly out of place. The membrane surrounding the specimen seems to originate from its mouth. Blood is like nothing I've seen. I will now perform a U V sweep to further inspect the fluids.
Ha, aldın mı U V'yi? Oğlum silah lan bu bunlara karşı. Hadi bakalım.
Looks like a line out.
Maybe we can get the radio working and send a signal out. It's worth a shot.
A long shot.
Elini güneşe sokunca yandı ya yaratık.
Know if there's a working transmitter on the surface.
Neyi başaramadın?
Those wires gotta go somewhere, though.
Gene dondu.
You think they still work?
Well, looks to me like they just snagged up.
Just as well. Don't feel much like climbing out there.
What the fuck, Joey?
Bu ne lan?
Shit, Joey, it's me! Stand down, Corporal Gomez!
Abi o cihazdan herkese dağıtmak lazım.
We have to hurry. It's not safe here.
Adamın bizim e, kütüphaneci adamın yanında altı tane mum vardı. Biz beş kişi kaldık diye biliyordum. Meğersem şu Claire'de yaşıyormuş. altı. beş Amerikalı, bir tane Suriyeli.
I didn't know that you could
Fight? Yeah, me either.
What was that thing?
I don't know. Whatever it is, it's not alone.
Where have you been?
One of those things got its dirty hands on me, dragged me down here, left me for dead.
Fuck.
Fuck doesn't even start to cut it.
I'm lucky to have gotten away.
You're talking to a scientist. There's no such thing as luck. You should be thankful I was there to help you.
I'm really grateful. Thank you.
Semper Fi. We gotta find a way out of this hole.
So, this is where you've been hiding out? Do you have any weapons?
Uh, do you mind?
Just need some batteries for this damn light.
You could just ask. That ever cross your mind?
Hala karıştırıyor ya.
Looks painful.
Yeah. It is.
Think you can...
Acaba ölenler mi dönüşüyor yoksa enfekte olanlar mı?
Thanks, Clarice.
Alien mı? İzledim.
I saw those same symbols in the shepherd's huts.
Those people must have been in the valley a long time.
Ya konusu bir de bir şey söyleyeyim. Oyun ekran kartını yüzde yüz kullanıyor ya.
There's a way up. There's no way we're making it. Look at it. It's barely climbable.
Yapma ya.
We can make it together.
How did I know you were gonna say that?
I met Eric in Climbing Glass. I can get us out of here. Something funny you want to share?
This place is fucked. We are so fucked, we don't stand a chance.
You keep that to yourself. I'm gonna get through this, and if you want to,
Yani yanlış görmediysem öyleydi. yüzde seksen kullanıyor şu an alt tab attığım gün. seksen dört, seksen altı. Bak. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Ee, yüzde yetmiş altı bu kullanıyor. O B S yüzde dokuz kullanıyor. Voice of Ashes yüzde yetmiş dört. O B S'de yüzde dokuz. Diğer beta O B S'teyken böyle bir şeyim yoktu ya. Ee, hani alertlerin hepsi geliyordu. O yeni kodeyi kullanıyor ya muhtemelen, ee, o ondan. Ve oyuna tıkladığım zaman chatte hareket eden emotlar bende donuyor. Duruyor yani olduğu yerde. O B S'i durduruyor.
you better try and keep up.
Ama diğer O B S'te bu olmuyor. Yeni kodekte. As- Beta O B S'ten bin seksen versem sizde donar mı acaba?
O eski tip de var bir tane. Dur lan, ekran yakalama açık kaldı. Kesmezler ya. Yok, mesaj geliyor canım. Ee geldik.
You okay?
Yeah, just need a minute.
A minute isn't gonna kill us.
Until it does.
God, you, you look terrible.
Gee, thanks, Rachel. You ever think about going into motivational speaking?
Seriously, though, are you okay?
That's gotta be about the dumbest question I have ever been asked. Give me the silent treatment, huh?
What do you want me to say?
I don't know. Something to get our minds off this place.
Meraklı diyelim.
Okay. So why'd you become a physicist? I mean, you don't...
I don't look the type.
Well, you don't.
Oh, should I be wearing nerd clothes?
That's not what I meant. You just don't strike me as one.
Science was the furthest thing from what everybody thought I'd do. Something just for me.
I know a little something about that.
You do?
Samimi hadi cevap ver.
I'm seeing someone else. You don't seem surprised.
Nick, right?
That obvious?
Yok, herif tek attı.
Huh.
Does Eric know?
<sighs> Yeah. Yeah, he does know. I guess I just wanted to let go.
Merhabalar.
You know, be someone new.
Merhabalar, hoş geldin.
Hey, you do know this story.
Haydi. Lan.
Chris, what did that thing do to you?
Please, please don't leave me down here alone!
It's okay. I'm here.
Promise that you'll stay with me.
I won't leave you. I promise. But you have to tell me.
Pişman olacağım.
What did that thing do to you? There's medication up there. It may help you, but we need to move now.
Şu öndeki dişlerinin dökülüp şu iki dişinin de uzaması lazım. Vakit vardır herhalde o zamana kadar.
Give me your hand.
We're on the wrong side of the chasm. We'll never make it.
Don't quit on me now. We have to swing over.
That rope won't hold. Wait! Do you really believe those medicines will help me?
Kendini bırakma.
Keep it together, Clarice. We're almost there.
You didn't answer my question.
Where I see it, it's your only hope. We can do this.
Hastalığın kralı teselli. Ha tabii evet. Daha hoş geldin.
You okay?
Atma. Tembel hayvan. Bak bunu alacağız. Bizim ekibin içine götüreceğiz. İyi olacak diye. Sonra hepsini öldürecek.
That answer your question?
We need to get you to the temple.
Sürünün içine kurt sokacağız.
Konsi. Oyunu dört K'da oynuyorum. Bu kadar kullanması ondan mı acaba?
I'm not seeing anything come up, but I can hear 'em. Sounds like they're having way more fun down there than we are up here. Over.
Long as they keep the party to themselves, I'm happy. We got nothing on the carriers inside.
He, dört K.
Over.
Süper oğlum.
Eyes alive.
Aha tablet. Nasıl öldün lan? Susuzluk mu? Sinyal. He, bu aşağıdan gelen şey mi? Bir dakika, bir dakika, dur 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 dur. Şeyde olabilir bu. Aynen aşağıdan gelen bu. Üstündeki kıyafetler eski. Katalog bir. Aç bakayım şunu. Artan vurgular Naramsin'in lanetine işaret ediyor. Tanrılar ve krallar arasında ilişki hakkında bu vaaz Mezopotamya'nın üçüncü Ur dönemine dayanmaktadır. Naramsin, Akad İmparatorluğu'nun kurucusu Büyük Sargon'un torunu olan Akad Kralı'dır. Tarihsel kayıtlar onu tanrıları onurlandıran dindar bir adam olarak gösteriyor. Ancak anlatılan lanet hikayesindeki adam çok farklı. Efsanevi Naramsin tanrılar tarafından terk edilmiş bir figürdür. Tanrılara karşı öfkelenir, sonra da onlara karşı savaş açar. Bu ilki Guti Dağ kabilesinin istilası olan lanetlerle ödenmeye başlar. Bu savaş Naramsin'in halkını yok eden bir kıtlığa neden olur. Ahlak, tanrıların niyetlerinin ne kadar gizemli ve bilinemez olursa olsun insan, insanın ıstırabı kabul etmesi gerektiğidir. Naramsin'in ne kadar çetin olursa olsun sınamalara katlanmalıydı. Naramsin tanrılarla kazanamayacağı bir savaşa girdi. Bu başta ölen kral işte.
All clear for now.
If they hit us, my best hunch is it'll be from the chasm.
If? You feeling optimistic, Lieutenant?
We're facing an enemy we know zero about. An enemy of unknown size on their home turf. Sucks to be us. I don't know how long those doors can hold them back.
Radio's our best shot. We fix it up, call in the cavalry, even shit up a bit.
If there is a transmitter up there, it's gonna have a limited range. Damn it. If Eric had allowed close air support, those birds could have picked up the signal.
Trust our prize to fuck you in the ass.
Gene sayı var değil mi? R yetmiş üç. Eski Orta Asır'daki savaş betimlenen oyulmuş bir tablet. Arkasında bir etiket var. Koy abi. Hasta bilgisi. Mary, cinsiyet otuz Aralık. Ne diyor? Sıcaklık. Denek uyanık bilinci yerine geldi. Sıcaklık otuz sekiz derece. Denek terliyor. Tamam, onu göre sıcaklık otuz sekiz derece. Nabız yüz altmış beş. Birinci kısım süre büyüdü. Uyanık karanlığa canavarlar hakkında bağırıyor. Giderek artan sağlık ve ateş. Sıcaklık otuz sekiz. Nabız hala hızlı. Maruz kaldıktan iki gün sonra e devamını söylemedi. İki gün dayanmış o zaman. Bizim kız daha bir yirmi dört saat olmadı aşağıdan yukarıya doğru geleli. Merhabalar, hoş geldin. Var internet kataloğu için yeni bulgular. Akatgil kavanozları, dört kere konusu. Oturan çıplak heykel. Yıldız kılıcı. Notlar. Örnek biyoloji meydan okuyor. Bu varlıklar ne zamandır ayaklarımız altında yaşıyorlar? Bizi avlamak için birkaç yüzyıl bir uyanıyorlar mı? Akatlar. Onlar yalnızca atalarının hafızasından biliyorlardı. Pazuzu'nun formu onların betimlemesi. Saldırılarla halkın bilgilendiğini düşünüyorum. Kanatlı iblis, boynuzlu satir, minotor gibi kültürlere nüfuz eden bir ur efsanesi. Vampir. Ben bu baktım şeyde bilmiyorum. Ben bunu beğenmedim ya. Vallahi bakıyorum ben de şimdi diğerleri kadar e, şey yapmadı, sarmadı ama.
Buraya tıklarsam sinematik girecek.
Clever fuckers. They set up a fake dig site to draw off grave robbers. They knew whatever was down here was pretty special.
İçmeyeceksen götüreyim arkadaş. O bakış ne ya, Allah Allah.
Sağ ol. yirmi dokuz Aralık.
thirtieth of December. Mary's condition worsens. This evening, I awoke from an exhausted daze to find Lady Bradshaw asking my wife more of her damned questions. Mary was babbling something about winged demons. At this, Bradshaw's eyes lit up and she asked whether Mary could sense them now. Gripped by delirium, my wife lashed out, clawing at Bradshaw's chest. Lady Bradshaw withdrew, and I was, after a while, able to calm my wife.
Gitti içeri gitti.